Bir genç kız özgürce türkü söylemek istediği için, halkın türkülerini halka ulaştırmak istediği için, AKP faşizmine boyun eğmemek için bedenini yatırdığı ölüm orucunda şehit düştü. Türkü söylemek istiyordu. Halkın türküleri yasaklanamaz diyordu. Baş kaldırdığı için, AKP'nin yaptırımlarına boyun eğmediği için şehit düştü. Grup Yorum 2 kişiden, 5 kişiden, 10 kişiden oluşmaz. Biz milyonlarız. Bakın biz buradayız. Kapalı camların arkasından korkakça bakarsınız ancak. Biz buradayız. Halkız. Her yerdeyiz. Siz korkaklar gibi camların arkasından gizlice bizi izlersiniz ancak. AKP faşizmine biat etmeyin. Bu suçlara ortak olmaya devam etmeyin. Korkak ve alçaksınız. Ama biz halkız. Biz milyonlarız. Biz buradayız. Burada olmaya da devam edeceğiz. Grup Yorum onurumuzdur. Helin Bölek onurumuzdur. İbrahim Gökçek onurumuzdur. Mustafa Koçak onurumuzdur. Biz milyonlarız. Biz her yerdeyiz. Kabusunuz olmaya devam edeceğiz. Her yerdeyiz.